Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tek blok skyblock dünyama başlıyoruz. Öncelikle şurada bir parkur vardı. Onu yapalım. Püh. Parkurda biraz kötüyümdür. Önceki videoda P V P'mi görmüşsünüzdür. Nasıl P V P'm? Bence P V P'm iyi. Çoğu telefonda oynayan oyuncuya göre iyiyim yani. Hop, hop. Anam. Hızlı gitme tuşundan elim çekildi bir anda. Neyse, parkuru, parkuru yapmasak da olur, biz tek blok dünyamıza gidelim. Buraya gittikten sonra dönüş yok. Lan. Hayır. Hareket ettim diye galiba düştüm. Evet, tek bloğa geldik. Chest buldum. Yumrukluyoruz chest. Abo, koyun lazım bize. Düşme. Düşme, düşme, düşme. Hemen burayı bir kapatalım. Burayı biraz genişletelim. Bu intihar edecek gibi duruyor. Gel bu tarafa. Anam. Hayır. Özgürlüğüne kavuştu. Yanlışlıkla kavuşturdum. Neyse. <laughs> Devam edelim. O kadar erken gelince yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, odun falan gelmeye başladı. Odun da geliyor artık. Burayı genişletebiliriz. Toprakları çok kullanmak istemiyorum. Tarım ve hayvancılıkta bize lazım olacaklar ilerleyen seviyelerde bildiğim kadarıyla çıkmıyor. Topraklarımızı iyi kullanmalıyız. Bir chest'ten ağaç çıksa etrafımı artık ağaçla genişleteceğim. Domuz. Haram. Piu. Görüşürüz. Aha, çimen yayıldı. Lazım olan da bize bu Vardı çimenlerimiz. Bu müziğin sesini de bir tık kısalım. Çok ses çıkarıyor. Bayağı ses çıkarıyor hem de. Müzik. Arka planda olsun seviyorum ama çok olunca da ne bileyim bozuyor. Baş artıyor. Bal kabağı tohumumuz var. Tarım ve hayvancılığı ada şık görünsün diye yapacağım. Biz mushroom ineğinden hallederiz. Hoş geldin. Sen hoş gelmişsin. Ve kenara sana bir zırh yaparak köpek ölümsüz oluyor. Neyse. Devam edelim. Bunu köpek zırhı yapacağımı pek düşünmüyorum. Alakasın orada. Pek bir işe yaradıkları yok zaten. Bu oylamayla gelmişti değil mi? Herhalde oylamayla gelmişti. Dream'i normalde çok severim. O oylamalardan. Biri içine sıçtı ya. O yüzden sevmiyorum. Anam gitti. Neyse. Ben de artık neyse. Hayvani bir şey. Her şeyi atıyorum aşağı. Ekmek sandım. Artık bir odun gelebilir mi? Hemen şuradan ilk craftlarımızı yapalım. Crafting alak. Şöyle şuraya koyalım. Zaten çok acıkmıyoruz ilk zamanlarda. Çünkü gezecek yer yok yani. Ada küçücük. Gezemiyoruz. Şöyle bir kazma bir balta yapsam iyidir. Akşam olur. Neyse arkadaşlar ben size sıkmayayım. Biraz gelişip tekrar videoya başlayacağım. Evet, pek bir zaman geçmedi ve bu geldi. Hemen bunun taktikini yapalım. Taktik. Bunu alıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Sınırsız yemek. Bin buna. Bin. Tekneye bin. Tamam. Tekneyi de şöyle Düşmeyiz değil mi lan? Düşeriz lan biz buradan. Düşeriz. Neyse sen kal orada boşluğa bak. Hangisidir? Budur. Bal kapakları pek işe yaramıyor. Oha, biz neyiz ya? Ha, arkadaş geldi sana. <laughs> Oturun öyle. Oha. Oha. Bekle. Sana da tekne. Size şimdilik teknelerde hapsetmek zorundayım. Bütün odunlarımı yediniz. Oy, az daha düşüyordum lan. Git biraz o taraf. Buraya koyamıyorum. Sizin yüzünüzden. Siz biraz çekseniz o taraf. Neyse. Biz de buraya koyarız. Heh, aferin. Şimdi şöyle bir birey geldi aramıza. Aha bu. Ben normalde bunları severim. Ama benim önceki tek blok dünyamda bunlardan bir tanesi beni aşağıya attı. Yılanın başını küçükken ezeceksin. Sonra bunlar besler, bunlar şımarır. Sana yok edilir. Aha. Yes be. Artık odun kıtlığımız yok. Ama ben bu ağaçları pek sevmem. Böyle dallı budaklı çıkıyorlar tek blokta. Üç gün kırmaya uğraşıyorum. Evet arkadaşlar. Açmaya. Açmaya diyorum ya. Buraya böyle açılmaya başladım. Bunlar için ahır yapacağım küçük. Bir uzaklaşmak istedim çünkü yani burada spawn olabiliyor creeper falan arada bir. Şarjı creeper bile gelebilir. O yüzden hayvanlarımı patlatmasını istemem. Böyle küçük bir alan yapacağım. Ağaçlarım büyüsün, buraya çitler çekip sonra da hayvanlarımı koyacağım. Zaten hayvanları pek beslemeye gerek yok. Zaten mushroom var. Mushroom yeni tek koysam bile olur. Neyse buraya toprak çimenlensin. Tek koyuna ihtiyacımız var şu an hayvan olarak. Diğerlerinin hepsinin yerini mushroom ineği tutuyor zaten.
Sabah da olmadı bir türlü. Git ya. Seni sevmiyorum. Sana bir nefret besliyorum içimde. Güneş neredesin? <clears throat> Aa, bu arada benim bir tane kemik bloğu bulmuştum. Çıktı buradan. Kazmayla kırdım. Fokus pokus bir var yok. Koyduk. Evet. Geçebiliriz. Hemen çimenleri, çimen diyorum ya, ağaçları kırayım. Fidanlar düşsün. Fidanları tekrar eke eke artık ağaç yeri yapacağım ama ağaç yerinde full toprak kullanmayacağım. Arada ikişer blok, hatta üçer blok boşluklar olarak toprak, aralarda odun koyacağım. Evet arkadaşlar, siz yokken burası hayvanat bahçesine döndü. Videoyu duraklatmıştım. İki koyun, iki inek, üç mushroom ineğimiz var. Gerçekten çok iyi. Neymiş bakalım? Ne çıktı? Oo, sevdiğim ağaç çıktı. Sizin yeriniz nasıl? Şöyle biraz sandık koyayım. Burayı artık bir base haline getiriyorum yavaş yavaş. Da şimdi buraya bir sandık koymayayım. Sandık uzakta yapayım. Neden? Creeper. Her şeyimizi Creeper'a göre ayarlamalıyız yani. Creeper da Creeper yok. Üf. Nefret ediyorum o canlıdan. Neyse bunu kuştan yapayım. Kuşu da çok seviyorum. Domuzu tasarlarken öyle bir şeyi nasıl ortaya çıkardınız ben de anlamadım ya. Buraya, buraya kadar patlatmaz herhalde. Burası bizim base'imiz olacak. Küçük bir yer. Bayağı küçük.
Yani böyle küçük bir bez yapayım buraya. Arkadaşlar ben herkes gibi böyle like dilenmem, dilenemem. Zaten pek bir takipçim yani hiç yok. Şu anlık abone sıfır. Ama sizden ricam yani bu videoya denk gelen biri varsa, ben telefonda video çekiyorum. Bilgisayarım yok. Ama eğer bana destek olmak istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Tabi videoyu beğenmezseniz de abone olmamalısınız. Kimse zorlamıyor sizi. Diğer YouTuber'lar dileniyorlar resmen. Hiç sevmiyorum öyle. Ben isterim like ama ister atarsınız ister atmazsınız, yani öyle dilenemem. Yok bu kadar like gelmezse kanalı yakarım, yok bir şey. Yok öyle. Yani normal normal oynayalım tatlı tatlı. Sonra böyle ineklere hop öldürebilirim. Niye? Sorun yok. Şu at, aşağı da atlayabilirim. Niye? Sorun yok. Ya konu nereye gitti ya? <laughs> Sesim de kısılmış. Kusura bakmayın. Oo iyi. Bu ne? Alamıyorum. Alamıyorum. Envanter çok dolu. Hemen şunları al. Şunu şuraya al. Şuradan bir su saklatalım. İntihar girişiminde bulunursak diye. Şurayı bir tık daha genişlettik. Bir tık. Arkada eşek anırıyor. İnşallah duymuyorsunuzdur yani. Köyde çekiyorum bu videoyu. Hmm. Tamam. Bu ne? Bu ne biçim sandık? Dındır dındır. Dındır mındır. İngilizcem yok, kusura bakmayın. Envanteri boşaltayım şuraya. Şu ana kadar hiç acıkmadık. Niye? Çünkü hareket bile etmiyoruz. Kaçımıza kaldırdığımız yok. Şu kemik tozunu ver. Bir şey daha alacaktım. Şu ağacı ver. Başka da bir şey yok lazım.
Aha. Düşmüş bayağı. Düşmeye başladılar. Oh, burası minik ormanımız. Tak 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 tak. Oh, iyi oldu. Üstleri kapalı mı? Değil. Neyse ben biraz daha blok kırıp başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, bayağı bir kasıldım burada. Bayağıdır blok kırıyorum ya. Bayağı dedim de. Çok olmadı yani. Şöyle bayağı hayvanımız var. Hepsi doğru. iki, dört, altı, sekiz, bir, beş tane domuz geldi. Onları aşağı attım. Sonradan bu kadar olduğu için gelen mushroom geldi. Bir tane onu attım. Onun dışında bu kadar hayvanımız var. Bayağıdır da kırıyorum. Dedim biraz da sizle ilgileneyim. Böyle kıralım. Chest geldi. Oo. İşte bu be. İşte bu. Yeah. <laughs> En sevdiğim şu ikisi var ya. Üf. İyi iyi geçiyoruz. Da biz bunları nereye ekelim? Şimdilik bunları ekecekler yok. Şu chestleri doldurdum biraz. Gördüm. Çiçek böcek bir şeyler attı. Sinir oldum. Böyle. Atayım bunlar. Bunları ikisini de atayım. Şu kemik, kemik olanı da kemik tozuna çevireyim. Tak tak. Abo. Tak. Hah. Burayı kırarız sonra. Şöyle bir, şimdi blok kıracağım. Böyle kıralım. Şu anlık canavar atmıyor ama diğer bölüme geçtiğimizde bayağı bir canavar atacak. O yüzden bu hayvanları uzağa taşımam gerek. Bayağı uzak olmalı. Toprakları baltamın canı gitmesin diye sopayla kırıyorum. Araları baltayla öldürdüğüm özelliklerim zaten kazma da pek kullanmıyorum. Çünkü sadece kemik bloklarında lazım oluyor. Onun dışında lazım olduğu bir şey yok. Aha tavuk. Tavuk önemli. Hiç tavuğumuz yok. İlk defa geldi. Neyse dolansın orada. İntihar etmezse kimse ona konu karışmaz. Aha. Yemek. Bu ağacı zaten sevmiyorum. Rengi içimi sıkıyor böyle. Karanlık bir ağaç.
İyi ya. İyi iyi. İki tane tavuk buldum. Aha, level atladım. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.